Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Tuzakçı köyümüze geldik. Merkeze 4 kilometre mesafedeyiz. İki kattan oluşan 447 metrekare arsa içerisinde tam köşe parselde iki katlı evimiz satılıktır. Alt kat yaklaşık 100 metrekare, üst kat yaklaşık 100 metrekare. Aynı zamanda 3 odası olan tek katlı bir evimiz daha var. 2 aile ya da 3 aile burada rahatlıkla kalabilirsiniz. Köyden kısaca bahsedeyim. Tuzakçı mahallemizde 15 dakikada bir Gönen'le minibüsler çalışıyor. Gönen'le Tuzakçı arasında minibüs duraklarımız var. Market var, manav var, pazar yok ama bütün ihtiyaçlarınızı burada görebilirsiniz. Aynı zamanda neler var? Büyük bir köy, Gönen'in merkezi en yakın köylerden bir tanesindeyiz. Bizim yerimiz köyümüzün giriş kısmında. Hatta şöyle ben bir döneyim. Şurası meyvelik, tam karşısında meyvelik var. Şu alan, düz alan, gençlerin, Tuzakçı köyünün gençlerinin spor yaptığı bir alan var. Spor sahamız var. Hemen yanında da düğünlerin olduğu güzel bir alanımız var. Evet, tamamen bağımsız, insanlardan uzakta, tamamen müstakil bir yer, spor salonumuz var orada. Yine aynı zamanda düğünlerimizin yapıldığı büyük bir yer var. Evet, karşısı tamamen doğayla iç içe, ağaçların olduğu yer. Bizim şimdi evimiz şuradan başlıyor. Zaten yeşil duvarlarla boyanmış. İlk önce ben size iki kattan oluşan evimizin bahçesini, arsasını paylaşacağım. İki tane kapı, hatta üç kapı girişi var. İki tanesi bu tarafta, ön tarafta, iki tanesi arka tarafta. Şöyle cepheyi paylaşalım sizlere. Şimdi zaten görüyorsunuz evimizin hiçbir masrafı yok. Hemen oturuma hazır. Mal sahipleri de şimdilik içerisinde oturuyorlar. Önlerine böyle beton atmışlar. Buraya da araç park yeri yapmışlar kendilerince. 2-3 tane aracı park edebilirsiniz. Buradan da bir kapı girişimiz var. Evet, buraya tavuk bakma yeri yapmışlar. Şöyle ben size iç kısmını tek tek paylaşacağım. Şöyle devam edelim. Evet. Evimiz iki katlı oluşuyor ama her tarafında farklı farklı odalar var. Burasını herhalde depo olarak kullanıyor mal sahiplerimiz. Böyle köşeyi dönelim. İçerisinde envai çeşit meyve ağaçlarımız var. Onu da söyleyeyim. Bir tane şurada dışında bile var meyve ağaçları. Zaten evimizin dibinde bir tane ceviz ağacı var. Cevizler olmuş, iri bir ceviz ağacı. Cevizleri siz toplayabiliyorsunuz. Diğer elmaları göstereceğim, meyve ağaçlarımızı. Şimdi bahçenin arka kısmı komple meyvelik. Şöyle cepheyi göstereyim. Her yeri duvarlarla çevrili bu arada.
Evet. Şöyle devam edelim. İçerisini göstermeden önce indem ağacımız hemen bahçenin arka bahçenin tarafında. Bu şekilde. Evet. Böyle burada da kapalı alanlarımız var. Buradaki kapıyı da gösterelim mi? Kapıyı gösterelim. Evet. 3 tane giriş kapısı var değerli takipçilerimiz. Evimiz tam böyle köşe parseldir. Şöyle yüksekten gösterelim. Çatısı pırıl pırıl zaten drone'da göreceksiniz. Sıcak su için güneş enerji paneli de zaten evimizin tam üst kısmında yepyeni, hali hazırda da şu anda kullanıma devam ediliyor. Gelin bahçemizin iç kısmını sizlere paylaşmaya devam edelim. Evimizin bahçe kısmını paylaşmaya devam ediyorum. Tam 3 kapı var. Ben ilkinden girdim. Sağ tarafta kuş ve ördek ya da tavuk bakabilecekleri bir alan. Şöyle devam edelim. Şöyle çamaşırlarımızdan geçelim. Evet. Burası evimizin kazan kısmı değerli takipçilerimiz. Aslında çift giriş kapısı var. Bir tanesi burası. Kazanımızın arka kısmı burası. Aynı zamanda kalorifer sistemi de kurulmuştur. Onu da belirtelim. Şimdi diğer taraftan göstereceğiz. Diğer taraftan yine gösteririz. Buraya da tabii ki şömine yapabilirsiniz. Odun yakabilirsiniz. Kuzine yakabilirsiniz. Maşinga kullanabilirsiniz. Böyle bir alan. Elektriği de var. Evet, şimdi biz şöyle devam edelim. Hemen şunu kapatayım ben. Evet. Şöyle evimize devam ediyoruz bakmaya. Mantolaması yapılmış, kontrolünü yaptım. Evimizin mantolaması hazır. Şöyle gelelim. <laughs> Evet, geldik. Yerler çok güzel döşenmiş bu arada. Hatta su basmanın alt tarafını, buralarını komple bu şekilde taş döşemişler. Hiçbir şekilde iki kattan oluşan binamızda sıkıntı yaşamıyoruz. Ferforjeleri gösterelim. Giriş kapılarımızdan bir tanesi yine özel bir demir kapı, ferforje kapı yapılmış. Biraz geri alalım. Şöyle bir dakika. Tamam, süpersiniz. Evet, devam edelim. Şimdi farklı giriş kapılarımız var. Burası tam bir araç giriş kapısı değerli takipçilerimiz. Araç giriş kapısını, onu da belirteyim. İki tane de yine diğer farklı kapılarımız var. Burası da böyle yan şeklinde. Şu anda buraya araçlarını koymamışlar. Fakat güzel bir, çok güzel bir atmosferi var. Üzüm asmaları var. Ve böyle bir kendilerine ait bir alan yapmışlar. Yerleri de komple taş döşemişler. Biz şu anda bahçe kısmına girişimizi yaptık. Evimizi tanıtmaya devam edeceğiz. Şimdi burada bir tane kış Bahçesi olabilecek veya bahçe mutfağı alanımızda şöyle bir göstermek istiyorum. Evimizde böyle güzel bir mutfağımız var, oturma alanımız var. Evet, elektriği, suyu hepsi bağlıdır. Bu şekilde sizler de bahçe mutfağınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta güzel bir de böyle kapıda yapmışlar. Onu da belirtelim size.
Bahçede gezmeye
Evet, bizler şimdi arsamızın içerisindeki dış kısımlarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi burası çocukların oynadığı alan, bahçe alanı değerli takipçilerimiz. Orada bir tane çeşmemiz var. Şöyle, evet, hazır oraya gitmişken devam edelim. O kapıyı da açalım mı? Karşıdaki kapıyı açalım. Şöyle geçelim. Evet. Şurada bir tane daha oda gibi bir şeyimiz var. Burası bahçe tuvaleti bu arada. Onu da düşünmüşler. Çok da iyi yapmışlar bence. Evet. Burası bahçenin tuvalet kısmı, lavabo kısmı. Hemen şöyle göstermeye devam edeyim ben size. Şöyle gösterelim. Evet, az önceki kazan. Bizim iki kattan oluşan evimiz, müstakil evimiz. Böyle bu şekilde kalorifer sistemi. Kazanı da gayet yeni gördüğünüz gibi. Evet, burada sizler de evinizin kaloriferli olarak kullanabilirsiniz. Yine burada da bir lavabosu mevcut. Her yeri düşünmüşler. Şöyle devam edelim. Burada bahçe çeşmemizi gösterelim. Elma ağacımız var, ceviz ağacımız var. Ağaçlarımızı gösterelim. Ayva ağacımız var arsamızın içerisinde. Farklı meyve ağaçlarımız var. Buraya da domates, biber ekebileceğiniz bir alanımız var. Şöyle karşı tarafı gösterelim mi? Evet. Şöyle görüyorsunuz, şurası aynı zamanda odaları ben size de paylaşmaya devam edeceğim. Evet, şöyle gidelim. Hatta burada her yere taş döşemişler. Hiç ayağınız çamura gelmiyor. Çift kapı girişleri var. Şuradan devam edelim. Bahçe kısmını şöyle ayırmışlar bir kapıyla. İster kullanın ister kullanmayın. Böyle bir yol var. Yol diğer kapı yol girişine kadar devam ediyor. Gelin beraberce bakalım. Burası bir oda değerli takipçilerimiz. İster burayı oda olarak kullanın, ister dam yapın, isterseniz böyle ardiye odası yapın. Yerler fayans döşenmiş, üstler tenteleri tertemiz ve güzel bir betonarme, betonarmeden yapılmış bu arada büyük bir oda. Hemen bir oda daha var, onu da göstereceğim. Şöyle gelelim. Evet, burası da odunluk, farklı bir odunluk.
Evet, böyle gördüğünüz gibi burası da böyle bir oda, bir alan. İster bu şekilde kullanın. Artık tamamen size ait. Şimdi burada bir tane ekmek fırınımız var. Fırınımızın kapağını göstereyim ben size. Şöyle gidelim. Evet. Nasıl bir sistem yaptıysalar, evet. Oradan, buradan fırına veriyorsunuz. Evet. Bacayı da yukarıdan vermişler bu arada. Evet, bacası da devam ediyor. Vallahi çok da güzel bir sistem düşünmüşler. Mal sahibimiz daha önce burayı kapağını bile hazırlamış. Buradan diğer az önce çıktığım yeri de yine diğer yola çıkıyorsunuz. Burası tam köşe parselde bu arada. Evet, yetişmiş bir ceviz ağacımız var. Farklı meyve ağaçlarımız da içerisinde. Evet, evimizin diğer taraftan görünüşü bu şekilde değerli takipçilerimiz. İki aile yaşıyor burada normalde. Yüksek bu arada. Birinci kat bile yüksek görüyorsunuz zaten. Pencereler benim boyumdan yukarıda bu arada. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Merdivenlerle bir giriş kısmımız da burası. Burayı da tamamen perforjelerle kapatmışlar. Hatta alt kısma, şuraya da evin altına bir depo daha yapmışlar. Onu bunu koyma yeri, boya fazlalıklarını koymuşlar. Evet, burası da evimizin alt kısmında böyle bir yer. Gelin bizler evimizin iki kattan oluşan evimizin her katını ayrı ayrı paylaşmaya devam edelim. Değerli takipçilerimiz, iki kattan oluşan evimizin hemen alt girişindeyiz. Evimizin ortak bir girişi var ama bu şekilde üst kata çıkıyorsunuz. Yani kapıları ayrı, alt katta bu şekilde. 2+1'den oluşan çok güzel bir ev, köy evi aynı zamanda. Evet, şöyle bir girişimiz var değerli takipçilerimiz. Kalorifer sistemi paylaşmıştım. Her yerde kaloriferlerimiz mevcut. Burası portmanto kısmı. Portmantomuzun hemen yanında alt katta bu arada iki tane tuvalet banyo var. Burası evimizin yatak odası. Yani ebeveyn banyosu da var burada ekstradan. Evet, şöyle bir banyo kısmımızda gösterelim mi? Evet, duşakabinimiz, tuvaletimiz, lavabomuz. Alt kattayız ve alt katta ebeveyn banyolu yatak odamız bu şekildedir bu arada. Evet, yatak odamız şu anda onlar tek kişilik yatak koymuşlar ama iki yatak, yani büyük bir yatak ve gardıroba çok uygun büyüklükte. Hem kendi bahçenize bakıyor hem de yola bakıyor bir yandan diğer taraf. Şöyle devam etmek istiyorum. Evet, şöyle hemen çelik kapımızı şöyle birazcık kapatayım. Burada oturma odamız var ya da salon, bilmiyorum. İster salon olarak kullanın, isterseniz oturma odası olarak kullanabilirsiniz. Yine alt katta camların olduğu bölümde perforjeler var. Direkt sokağı görüyorsunuz ve karşınızda böyle bir hem spor sahası var hem de cevizliğimiz var. Evet, bir odamız da burası. İki tane güzel odamız var. Evet, paylaşalım. Evet, böyle çok güzel bir manzaramız var. Odamızdan çıkışımızı yapalım.
Şöyle devam ediyoruz. Diğer salon kısmını ya da oturma odası kısmımı göstereyim. Bu şekilde. Evet, burası da gayet şık ve burada bir tane balkonumuz var. Balkonumuzu da şöyle birazcık göstereyim. Kendiniz yine bahçe değil ama sokağa bakan bir balkonumuz var bu şekilde. Evet, hava almak isterseniz ekstradan bu kısmı da kullanabilirsiniz. Önü açık, yanı açık, her tarafı açık bir ev paylaşmaya devam ediyorum sizlere. İki tane güzel odası var. 2+1'den oluşmakta. Şimdi kaloriferlerimiz her yerde var. Alt kattayız ve bir tane daha büyük banyomuz var bu şekilde. Şöyle hemen ben paylaşayım. Kocaman bir banyo var burada. Duşakabini, çamaşır makinesini, dolaplarını rahatlıkla sığdırdıkları bir banyo. Evet, burası da alt katın büyük banyosu gördüğünüz gibi. Şimdi mutfak kısmını paylaşmak istiyorum. Şöyle mutfağa girdim. Mutfağımız da bu şekilde değerli takipçilerimiz. Evet, köy evi olmasına rağmen çok güzel bir ev. Böyle pırıl pırıl bir ev gerçekten. Hiçbir eksiği yok. Zaten kaloriferli de aynı zamanda. Ve kaloriferleri de gösterelim bir tanesini. Evet, buradan bir balkonumuz var. Bu şekilde. Balkonumuzda yine kalorifer, su, sıcak su için bu şekilde bir kombimiz var. Bütün tesisatı şu dolaplara ayırmışlar. Onu da düşünmüşler. Buradan ne görüyorsunuz? Buradan kendi bahçenizi görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Kapalı da yapmışlar. Kapalı bir balkonumuz var. Alt katta iki balkon var. Biri salondan çıkışta, biri de mutfaktan çıkışta. Evet, bu şekilde. Burada da bir buzdolabı yeri var. Girişte de var. İki tane buzdolabı var bu evde bu arada. Özellikle köyümüzün alt katında. Evet, alt katımız bu şekilde. Gelin merdivenlere doğru ilerleyelim. Merdivenlerimiz bu şekilde. Göstereyim ben size. Işık yapmışlar böyle yanlara. Evet. Burası tamamen bağımsız aslında. Dediğim gibi iki aile burada rahatlıkla kalabilir. Üst katı sizlere paylaşmaya devam edelim. Değerli takipçilerimiz, bizler şu anda ikinci katımızı sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Çatıya çıkış kısmı burada. İkinci katın hemen üst kısmında yapmışlar. Böyle bir çelik kapı bizleri karşılıyor. Yine alt kapının, alt kattaki dairenin yani evimizin kapısında aynı birebir. Hemen devam edelim. Şöyle büyük bir oda bizi karşılıyor. Şimdi alt kattan biraz daha büyük üst kat, biliyorsunuz ki balkon payları falan oluyor. Yine kaloriferlerimiz burada. Buraya oturma odası olarak, ister yatak odası, ikinci bir yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Böyle büyük bir odamız mevcut ikinci katta evimizde. Şimdi yine portmantoları gösterelim. Buraya yerine göre böyle portmanto bırakmışlar.
Şimdi yaptırmışlar. Daha doğrusu şöyle bir göstereyim. Çok da şık olmuş. Gayet kullanışlı. Bu arada mal sahibimiz şöyle bir şey belirtti. Bütün mobilya eşyalarını, lambalar dahil, halılar, sadece beyaz eşyalarını alacak ve bu şekilde komple satılıktır. Onu da belirtelim. Şimdi burada yatak odası var. Alt katta olduğu gibi büyük bir yatak odası bizleri karşılıyor. Evet, kocaman bir yatak odası var. Camlarımız bu şekilde. Şöyle gelelim, kendi bahçenizi görüyorsunuz mis gibi. Şu seralarda da muz yetiştiriyorlar bildiğim kadarıyla. Muz yetiştiricileri buradalar. Onu da belirtelim. Şimdi üst katımızın ebeveyn banyosunu gösterelim mi? Şöyle geçelim. Ebeveyn banyomuz gayet kullanışlı ve gerçekten yeni yapılmış gördüğünüz gibi. Evet, duşakabini, tuvaleti, klozeti ve taşları. Alt kattan sanki biraz daha şık yapılmış burası. Evet, burada gelin oturuyormuş mal sahibimizin. Birazcık genç işi yapmışlar. Evet, böyle büyük bir yatak odası burası. Şimdi yatak odamızdan çıktık. Burası hol girişi gördüğünüz gibi. Şimdi şu odaya hemen girelim. Burası misafir odası. Şöyle gelelim. Evet, böyle bir kitaplık köşesi yapmışlar. Böyle kocaman bir salon görüyorsunuz ki. Burada yine bu şekilde demirler var. Balkon yok ama demirlerimiz var korunaklı. Yere kadar cam. Karşıda zaten ceviz ağaçlarını görüyorsunuz. Evet, şöyle paylaşayım sizlere. Şu anda dediğim gibi bütün bu mobilyalar, şunlar, bütün koltuklar, halılar kalıyor. Komple eşyalar bırakılıyor. Sadece televizyonda işte beyaz eşyada onları alacak mal sahipleri. Kapılardan hiç bahsetmedim. Kapılarımız da bu şekilde. Lake kapıdır. Onu da belirtelim. Evet, buranın elektrik panosu ayrı bu arada. Elektrik tesisatı, kalorifer tesisatı da birliktedir. Şöyle devam edelim. Banyomuzu gösterelim. Evet, bu ortak banyo. İkinci katın ortak banyosu. Çok da şık yapılmış bu arada gördüğünüz gibi. Duşakabinimiz, köşe duşakabini. Taşlar yeni döşenmiş. Burada gelin oturduğu için çok da süslüymüş bu arada. Evet, gördüğünüz gibi lavabosu. Hepsi mevcut. Hatta çift lavabo var burada. Hem abdest almak için hem normal el yıkamak için. Şimdi değerli takipçilerimiz, burası şöyle. Ben kısaca bahsedeyim. Burası normalde mutfak. Alt katta mutfaktı, burada da mutfak. Fayanslardan zaten belli. Evet, tavana kadar. Fayanslarımız burada da tavana kadar göstereyim. Gördüğünüz gibi. Burası mutfak. Şimdi gelin mutfak yapmak istememiş. Ortak mutfağı kullanırız demiş. Burada normalde su giderleri, tesisatları hepsini gösterelim, gelelim mi?
Evet. Tesisatlarımızın hepsi hazır bu arada. Evet, şu yatağın arkasına saklamışlar. Buraya yeni alan kişi ister ikinci bir mutfağı yaptırsın üst kata, ister yaptırmasın, bu şekilde kullansın. Tamamen size ait bu fikir tabii ki. Güzel büyük bir mutfak. Aynı zamanda şöyle kendi bahçenizi göreceğiniz bir alanımız mevcut. Evet. Harika bir yer. Gördüğünüz gibi karşı kısmında sizlere paylaştık. Evet. Üst katımızda bu şekilde. Dediğim gibi yaklaşık 100 metrekare, 100 metrekare, 200 metrekare toplamda köy evimiz iki kattan oluşuyor. Alttaki odaları, kapalı alanları hiç saymıyorum bu arada. Burası da ikinci katın mutfak kısmıdır değerli takipçilerimiz. Ve değerli takipçilerimiz 447 metrekareden oluşan tam köşe parsel arsa içerisinde iki kattan oluşan yepyeni evimizi, köy evimizi sizlere paylaştım. Damlarımız var, onları paylaştım. Kümeslerimiz var, paylaştım. Kazan odası zaten burada. Kalorifer sistemi de kurulmuş. Güneş enerji panelimiz var. Gönen merkeze sadece 4 kilometre mesafedeyiz. Bütün olanakların olduğu çok büyük bir köydeyiz. Tuzakçı köyündeydik bugün sizler için. Harika bir ev tanıttım elimden geldiğince. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Telefon numaram 0554 377 32 33. Pazarlık birebir mal sahibiyle yapılabiliyor. Her daim olduğu gibi. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.